9 Haziran 2021 Esra Elönü, Star Gazetesi. Uyanınca iki yüzünüzü de yıkayın feministler. Cumhuriyet Halk Feministleri. Evet, bence bu başlıkta güzel olurdu. Sadece gün yaptıkları sokaklarda gökyüzüne boru dayayıp üflüyorlar gibi anlamsız sesler ve sloganlar çıkaran organizmalar bugün yine yoktu. Organizma diyorum çünkü fiziki benzerlikler bizi insan yapmıyor. Araya üşenmeyip cüssesine vicdan stoğu yapanlara insan diyoruz. Cumhuriyet Halk Feministleri diyorum çünkü kendi siyasi haklarının dışında haksızlığa ve şiddete uğrayan kadınları görmemek için soğan halkasına dönüşen başka oluşum yok. Boyunlarına doladıkları mor halkayı sanırım beyinlerine tutturuyorlar ki kavi olan siyasi körlük bizleri şaşırtmıyor. 2 gün önce İTÜ Mimarlıkta araştırma görevlisi kardeşimiz Neşenur Akkaya, Nişantaşı'nda parkta otururken bir gübre çuvalının saldırısına uğradı. Niye uğradı acaba? Bakın, insan bağlandığı yerin karakteridir. Bağlanmak ne demek? Gövdenizin üzerinde taşıdığınız şeyi kafa, sol tarafınızdaki atan şeyin kalp olduğuna büyükbaş hayvan jürisi bile inanmıyorsa siz hayvanlığın bodrum katısınız. Tam olarak bu. Neşenur Akkaya bir vicdanının yerini işkembesine kaptırmış Eray Çakın'ın saldırısına uğradı. Sırf başörtülü olduğu için. Feminist dernekler baklava desenli süveter örüyor sanırım. Stokta kalmamış olabilir mi? Hepimiz Nişantaşı'nda kafasına demir termosla vurulan, bayıltılan, yüzü yara içindeki kardeşimiz Neşe'nin avukatıyız. Şeref züğürtleri vicdanlarının yerini işkembelerine kaptıran şeyler diye yazınca da bunların klavye sülükleri tarafından kutuplaştırılıyor olmakla suçlanıyoruz. Eray bak bu satırları oku. Kağıda yazılacak türden değilsin. Lakin bugünlük klavye mahcubuyum. Dünya senin o kendi ekseni etrafında kudurduğun nefret sıtmandan ibaret değil. Lakin senin ibaret olduğun yer orası. Salyanla saçlarına şekil versen, başkalarına şekil vermeye çalışma. Öyle parklarda havlayacak birilerini arıyorsan seyyar VC aynası bul kendine. Havlayıp dur. Bakın bunlar kutuplaştırıyoruz diye bağıran leşlikten oksitlenmiş kutup başlarıdır. İyi bakın. Bunlar mı medeni? Bunlar mı ilerici? Evet ilericiler, gerideki çukura değil de ilerideki çukura doluşacak kadar ilerici. Park yeri ararken ilerici bunlar. Bunlar mı aydın? Bunların kendi ahırlarında el feneri kadar hükmü yok. Lakin kalabalıkta aydın, tenhada ucu ışıklı kürdanlar.